Arkadaşlar merhabalar. Bugün Nisan'ın 18'i Salı gün. Arılarda bir haftadır iyi bir çalışma var. Havalar düzeldi. 4-5 gündür havalar güneşli. Arı güzel bal, polen. Sabahları bayağı bir bal akımı oluyor meyve çiçeklerinden. Kiraz, elma falan açtı şu anda. Erikler geçti. Erik taflan çiçeğinden bir şey alamadı arı. Çünkü yağmurlu gittiğinden. Şu anda elma, kiraz, işte vişne bayağı bir yoğun sabah veya akşam üzeri bal getiriyor arı. Arılar bayağı kendini toparladı arkadaşlar. Bir aralar bayağı bir hani gelişmeyecek diye de bayağı bir ümidim oldu. Ama bayağı iyi toparladılar. Bayağı bir çerçeve kabartıyorlar. Çerçeve veriyorum şu anda. Yetiştirebildiğim kadar. İyi, şu anda görünüş iyi gözüküyor. İşte bu Mayıs'ın birinde, Mayıs'ın başında ormana götüreceğim. Birazını götürdüm. Bir 16-17 arı götürdüm. Oradakiler de güzel. Onlara da formik asit verdim götürdüklerimi. Biraz sonra da gidip bakacağım. Hani varova var mı, ne kadar döküldü, onları takip edeceğim. Bir video çekeyim dedim beklerken. Bir arkadaşlar şu anda hani arıyı nasıl takip edersin mesela? Şu anda arının bloka olmaması için takip etmek lazım arıyı. Çünkü polen bal yoğun geliyor şu anda. Hani arıyı boş bırakmamak lazım. Çalıştırmak lazım. Bazı arılar yoğun bal polen getirdiği için hani dalak falan atmıyor. Ama yoğunluk var arıda, dalak falan atmıyor. Ha bunu sanmayın ki arıya buna çerçeve istemiyor sanmayın. Ha arıda bir yoğunluk gördünüzse çiğ çerçeveyi verin, onu çalıştırın. Ama o arıyı o şekilde beklettiğiniz zaman o arıyı bloka yaparsınız. O arı yavrudan kesilir. Hani çünkü ananın yavru atmaya yer kalmaz. Çünkü içeride yoğun bal polen geldikçe yavru alanını daraltacak. Ana arı bulamayacak yavru atmaya yer. Ha, bu tip arıları da arkadaşlar düzeltmek zor oluyor. Tekrardan eski haline getirmek zor oluyor. Onun için arılara 3 günde 4 günde bir bakmak lazım. Hani balı var mı, işte ne kadar polen, işte yavruyu söküyor, yavrunu söktüğü yere arı yoğun polen stok yapıyor. Ha, benim bazı arılarımda da var onları ama onları ben sürekli çiğ kabaracak çerçeve verip çalıştırdım. Mesela sürekli çerçeve kabartıyorlar. Hani getirdiklerini tüketiyorlar. Ana arıya yer açıyorum. Hani yavrusunu ilerletsin, çoğalsın diye. Ama bloka yaptığınız zaman o zaman hani hem çerçeve, ballı polenli çerçeve almanız lazım.
Hem yavru takviyesi yapmanız lazım. Çerçeveli yavru bol. Ha, onun için uğraşmamak için bu gibi durumlarda hani bakmanız lazım sürekli. Ha, kat verilecek arıya da arkadaşlar 8, 9 veya 10 çerçeve yavru olmadan kat vermeyin o araya. Hani en az 8 çerçeve yavru olmadan o araya kat vermeyin. Ha, 9-10 daha güzel olur. Ha, bazı arkadaşlar işte ya 7 çerçeve işte 8, 9 çerçeve ama bir bakıyorsun 6 çerçeve, 7 çerçeve yavru var içinde. Hemen katını koyuyor, bu çıkar diyor. Onu yapmayın. Kata çıkacak arı en az 8, hatta ben mesela 9-10 çerçeve yavru olmadan katını koymuyorum. Arıyı bir kere altta sıkıştırın. Ha, katı verirken de altını bir yüzük kontrolü yapın. Yapmadan katını koymayın. Zaten bunu usta arıcılar bilir. Hani böyle heyecan yapıp da arı çoğaldı. Sıcaktan arı genleşme de yapıyor arkadaşlar. Sıcağı görünce arı kovanın boşluklarına doluyor. Hani bunda arı çok zannetmeyin. Arı sıcaktan dolar. Bunda önemli olan akşam üzeri çerçeveyi arının sarması, çerçeveyi dört köşe doldurması. Ha, yavrusunun bol olması veya öyle bir arının mesela 10 çerçeve arının altta hani bana göre 9-10 çerçeve yavrusu olması lazım. Kalabalık olduğu zaman. Ana arı zaten yavru yatar ona. Ha, hemen zannetmeyin ki hani oğula kaçar. Ha, sizin arınız zaten oğula meyilliyse 5-6 çerçevede de çeker gider arkadaşlar. Hani oğulcu arıysa kalabalık olmasına gerek yok. Zaten o arının oğula gitmek meyli vardır. Gider yani. Onu siz ne yaparsanız yapın. Tutamazsınız. Ama oğula gitmeyecek arıyı arkadaşlar kolay kolay hani arı var da bu arı sıkıştı gider demeyin. Önemli olan ana arının yumurta atmaya yer bulması. Ha, ana arı yer bulamazsa yumurta atmaya, yani o şekil sıkışırsa ha, o zaman yüzüğü yapmaya başlar. Gitme düşüncesini aklına koyar. Ha, o zaman sen kat koysan da bir işe yaramaz zaten. Çünkü o yüzük yapmaya başladığı zaman eğer altını bakıp da o yüzüğü bozmazsan katı da koysan o arı yine çekip gider katı koyduğunda. Önemli olan o yüzük başlangıcını yaptırmamak. Meme yaptırmamak. Başladığı zaman zaten sen ne yaparsan yap. Bozmadıktan sonra. Ha, bozarsan katını koy tamam gitmez. Ama altını bakmayıp da ana arılar yüzük yapmaya başladıysa o arı katını da koysan gider arkadaşlar. Onun için önemli olan arının çoğunluğu değil. Ana arının yumurta atmaya yeri var mı yok mu? Önemli olan bu arkadaşlar. Ha, altı dolu olabilir ama ana arı yumurta atmaya bol yeri var. Arı da olabilir. Ama siz ne yapacaksınız? Dursun o arı. Ana arıya yumurtayı attırsınlar o çerçevelere. Önemli olan yavru burada. Çünkü şu anda atılacak yavrular Mayıs ayında orman gülüne faydası var arkadaşlar. Ha, şu anki attığı yavru orman gülüne bir numara bal getirecek arılar. Ha, onun için şu anda ne bloke ettirin, yani çok iyi gözlemlemek lazım arılar arkadaşlar.
Hani <clears throat> zayıf arılar var mesela, takviye. Ha, yapabilirsiniz arkadaşlar. Ha, ben yapmayacağım bu sene çünkü arılar yeni ilerlemeye başladı. Hani güçlü arılarda bozmayacağım. Ha, zayıf arım benim de var. 5 çerçeve, 6 çerçevelik arılarım var. Ha, bunları ne yapacağım? Mayıs'ın ilk haftası hemen birleştirip bunlara birisinin anasını iptal edip anaları da seçeceğim. Hangi ana daha iyiyse seçeceğim. Bunları birleştirip bala götüreceğim. Hani bekletmeyeceğim bunlar. Ha, belki bu arılar Hazirana, kestane balına çıkar. Mesela 6 çıtalık arı çıkar yavru durumuna göre. Ama ben bekletmeyeceğim. Benim kendime göre Mayıs'ın ilk haftasında bütün arılarıma katı vermem lazım. Orman gününde arı üzerindeki çerçevelerini kabartması lazım ki kestaneye bal yapsın. Yani onun için arkadaşlar çok iyi gözlemlemek lazım şu anda arıları. Hani takip etmek lazım, boş vermemek lazım. Çünkü arı yoğun mesela bal da getiriyor. Yani şu anda mesela bak arılar, oğlum bak. Ay, bakın dolu dolu geliyor arkadaşlar mesela. Mesela arka tarafta dolu dolu. Bal getiriyor arkadaşlar. Şu anda akşam üzeri arı bal getiriyor mesela. Polen yok arıda. Şu anda bala çalışıyor arı. Oğlum ötekini de bak şurada da var. Ha, bak. Bakın arkadaşlar. Gelenler mesela dolu dolu geliyor bakın.
Yandakini de göstereyim mi?
He?
Yandakini de göster.
Yok, gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Yani şu anda mesela sabah serin bu saatlerde arı yoğun bal getiriyor arkadaşlar. Öğlen mesela baldan sonra hava sıcak olduğunda polene yükleniyor. Şu anda yani şu anda çiğ mum kabarttırmak lazım bol bol. Yani arıya iş vermek lazım arkadaşlar. Şu anda arı iş arıyor yani. Sürekli vermek lazım. Ben de bu gündüz işim olduğundan gece akşam iftardan sonra çerçeve yapacağım. Mum takacağım. Biraz yaptım, yetmedi çerçeveleri. Tekrardan çerçeve yapmaya başlayacağım. Arılarımın köye götürdüklerimin bazılarına katlarını da verdim. Çerçevelerini koydum üzerlerine. Faaliyete geçmişler. Üzerinde kabartmaya başlamışlar çerçeveleri. Şu anda durum iyi arkadaşlar. Şu anda inşallah havalar Mayıs, Haziran'da da iyi olur. Yaptığımız emeğin karşılığını da alırız. Hepimizin beklentisi bu zaten. Hayırlısı arkadaşlar. Görüşmek üzere.